Yani benim sesimden anladığınız üzere hastayım.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta.
Ve bugün dizi gelmeyecek. Yani dizi falan atamayacağım.
Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar.
Video atamayacağım maalesef ki. Ama shorts atarım belki.
Olmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana.
O yüzden kusura bakmayın. Yani
Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın.
bazıları diyor ki dizi gelecek mi? Ama dizi gelmeyecek.
Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın.
Yani beni de anlayın o yüzden de.
Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle.
İyileşene kadar bakacağız. Atabilirim belki ama hasta olduğum için yani ateşim var.
Karalar çizer siler sonra tekrar sarar dilim kalbe. Yoluna feda ettim ömrü, geride kaldı sol yanım.
Burnum tıkalı ve hastayım. Yani o yüzden atamayacağım.
Sığınağım sensin kadın, sanki kalbim benim evim.
Yani gel- dizi falan gelmeyecek.
Dar ağacı olsa göğsün ömrüm boyu uzanabilirim.
Umarım beni anlamışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum.
Dualarımla bulduğum aşkı ihanetle nasıl sileyim?
Görüşmek üzere.
Gözyaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlarım.
Shorts atarım bazenleri.
Siyah beyaz gökkuşağı gibiydi oysa umutlarım.
O yüzden gelmeyecek ama dizimiz.
Unutmadım, özlüyorum küsüp küsüp somurtmanı.
Gelmeyecek dizi.
Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı.
O yüzden yani beni anlamışsınızdır umarım. Görüşürüz. Umarım beni anlamışsınızdır.